Değerli izleyenler, şimdi sizleri göğsümüzü kabartan genç bir kızla tanıştıracağız. Işın Beyza Demir, Cambridge sınavlarından A notunu aldı. Ana dil sınavındaysa dünya birinciliği unvanı elde etti. Bu başarısıyla dünyanın köklü üniversitelerinden Cambridge Mühendislik Bölümünü kazandı. Demir'in hedefi Nobel ödülü.
Sonra lise hayatım boyunca bir yandan ulusal müfredata, bir yandan İngiltere'nin müfredatına çalıştım. Onunla ilgili sınavlara hazırlandım, mülakatlara girdim, üniversite başvurularımı yaptım. Ve sonunda kabul geldiğini öğrendiğimde yaşadığım mutluluğu tarif edemem.
Eğitim camiası dünya birinciliği unvanı alarak Cambridge Üniversitesi Mühendislik Bölümünü kazanan Işın Beyza Demir'i konuşuyor.
Ben beş yıl önce hazırlık sınıfında bir İngiltere'ye geziye gitmiştim okulca, okul arkadaşlarımla. Orada da Cambridge kampüsünü gezme fırsatımız oldu. Ve o gün çok çok beğendim. Böyle çok hoşuma gitti. Hatta orada arkadaşımla fotoğraf çekindik. Dedik belki beş yıl sonra burada okurken bu fotoğrafı çekiniriz.
Işın Beyza sınavlarının tamamından ulaşılabilecek en yüksek not olan A notunu aldı. Ana dil sınavında dünya birincisi oldu.
Bir yandan iki tane e, müfredata hazırlanmak çok zor. Ama İngiltere müfredatında işte böyle aşamalı olarak bir sürü sınavlara girdim. Onun haricinde Cambridge'e yazımı yolladıktan sonra Cambridge'in özel olarak istediği mühendislik sınavları, mülakatlar vesaire onlara girdim. Yani çok aşamalıydı ama üstesinden gelinebilen bir şey.
Mühendislik onun çocukluk hayali.
Benim adım Işın. O yüzden küçükken ben hep ışınlanmayı bulacağım, bilim insanı olacağım diyordum. Sonra bu ortaokulda, lisede biraz daha fen derslerine, fizik derslerine ilgim olduğunu keşfettikten sonra gerçek bir hayale dönüştü.
Esas hedefi ise Türkiye'ye Nobel ödülü getirmek.
En büyük hedefim benim insanlığa, bilim dünyasına bir şeyler katabilmek, ülkemize gurur sağlayabilmek. Bunun da en güzel yollarından biri tabii ki bilimsel çalışmalarla Nobel alabilmek veya insanların yüzüne mutluluk olabilmek.